Çok saygıdeğer hemşehrilerim, bugün hayırlı bir cuma gününde çok hayırlı bir iş için daha birlikteyiz. Ülkemizin ve dünyanın tescillenmiş UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi olarak tarihe geçmiş bir abimizin, büyüğümüzün adını daha hayattayken bir sokağımıza verelim diye meclisimizden çıkarttık. Bu sokağımıza da Hamza Üstünkaya Sokak adını verdik. Bugün onun tabelasını birlikte asmak için bir araya geldik. Kendisine, ailesine ve bu ülkede ona dua eden, bizlere dua eden herkese teşekkür ediyoruz bu şekilde. Allah başımızdan eksik etmesin. Hayırlı uzun ömürler versin. Şehrimizin üç ödüllü sanatçısından birisi olan UNESCO'nun yaşayan insan hazinesi olarak tescillediği sanatçılarımızdan birisi Hamza abimiz. Bu zenginlik bu şehre Cenab-ı Allah'ın bir lütfu. Kendileri de bizim için çok değerli. Bir kez daha bugüne kadar yapmış olduğu her türlü e, hizmet için huzurunuzda kendilerine ve ailesine çok teşekkür ediyoruz. Daha nice hizmetler üretmesi için de duacıyız.
Bu sokağa ismi verenlere peşinen Allah bin kere razı olsun. Teşekkür ederim. Ee, sağ, sağlıkken, sağlıklıyken ee, babam benim Mehmet Üstünkaya, o da Çincile Çarşısı'ndaki ilk sokak babamın ismi. Ne mutlu bize, hem oğlu hem kendisi e, bu şekilde oldu.